Fatih Terim'den sürpriz Onyekuru kararı. Galatasaray'ın arka arkaya Medipol Başakşehir ve Fenerbahçe ile maçlarının bulunması teknik direktör Fatih Terim'i bir takım tedbirler almaya itti. Terim'in Onyekuru'yu yine yedek soyunduracağı ifade ediliyor. Bir hafta içinde iki karşılaşmayı birden düşünen Terim'in son oynanan Gaziantep maçının kahramanı Onyekuru'yu yine yedek soyunduracağı ifade edildi. Nijeryalı futbolcunun fiziksel olarak henüz takımla aynı seviyede olmaması nedeniyle Başakşehir maçına da kulübede başlayacağı öğrenildi. Teknik direktör Fatih Terim'in Nijeryalı futbolcuyu yine hamle oyuncusu olarak değerlendirmeyi düşündüğü belirtiliyor. Takıma katıldığı andan itibaren Sarı Kırmızılılar için büyük bir itici güç olan Onyekuru'nun Fenerbahçe deplasmanında ise ilk on birde başlayacağı dile getirildi. Kaynak Fanatik. Galatasaray'ın güvencesi Fernando Muslera. Galatasaray, Muslera'nın doksan dakika oynadığı son on dört lig maçında on iki kez kazandı ve hiç yenilmedi. Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Fernando Muslera, otuz dört yaşında olmasına ve kendisini iki yüz yirmi gün sahalardan uzak tutan bir sakatlık yaşamasına rağmen mükemmel bir formla geri döndü. altı birlik Denizlispor, bir sıfırlık Yeni Malatyaspor ve iki birlik Gaziantep maçlarında kaleyi koruyan Fernando Muslera'nın kalesine bu üç maçta yirmi bir isabetli şut geldi ve Uruguaylı kaptan bu şutların sadece birinde gole mani olamadı. Sakatlığı sürecinde çalışmalarını bırakmayan ve özellikle refleks antrenmanlarını hiç aksatmayan Muslera bunun karşılığını bıraktığı yerden geri dönerek aldı. iki yüz yirmi günlük aranın ardından geri dönen bir futbolcu için yüksek form durumu şaşırtıcı olsa da söz konusu isim Muslera olunca sürpriz olmadı. Ezeli rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışına tutuşan Galatasaray'ın bu yoldaki en büyük kozu da Fernando Muslera. Cimbom, Muslera'nın doksan dakika oynadığı on dört maçın on ikisini kazandı, ikisinde berabere kaldı ve yenilgi yüzü görmedi. Bu maçlarda otuz beş gol atan Galatasaray yedi maçta ise kalesini gole kapadı. Kalan altı maçta ise sekiz gole engel olamadı. Kaynak Webaslan. Diagne ilk maçında asistini yaptı.
Premier Lig'in yirmi birinci haftasında West Bromwich ile Fulham karşı karşıya geldi. Mücadele iki iki sona erdi. West Bromwich'in golleri kırk yedinci dakikada Bartley ve altmış altıncı dakikada Diagne'nin asistinde Pereira'dan geldi. Mbaye Diagne ikinci yarının başında Robinson'un yerine oyuna dahil oldu. Fulham'da ise Mario Lemina maça ilk on bir başladı ve yetmiş iki dakika mücadele etti. Böylelikle iki Galatasaray forması giymiş oyuncu Premier Lig'de karşı karşıya gelmiş oldu. Bu sonuçla birlikte kümede kalma savaşı veren iki takımdan Fulham on dört puanla on sekizinci sırada, West Bromwich on iki puanla on dokuzuncu sırada yer aldı. West Bromwich Premier Lig'in yirmi ikinci haftasında Sheffield'a konuk olacak. Fulham ise aynı haftada sahasında Leicester ile karşılaşacak. Kaynak Webas'tan. Ünlü spor yorumcusu Mehmet Demirkol'dan Muslera ve Onyekuru'ya övgü. Sá Pinto takımını Sumudica döneminden bile daha kısa bir mesafede oynattı. Galatasaray'ı ofsayt çizgisini öne çektiği bir savunma oyunuyla zorladı. Babel dışında arkaya koşu yapan adam olmayışı Antep savunması için kontrol edecek tek oyuncu avantajı yarattı. Öte yandan Sumudica döneminden daha geride bir hücum planları vardı. Donk, Taylan Marcao üçlüsünün kafasını karıştıracak bir koşu yoğunluğu yaratamadılar. Buna rağmen ligin yüksek I Q'lu oyuncularından Jefferson ve Maxim'in oyunları Muslera'yı kahraman yapacak kadar şans yaratmalarına yetti. Ona bir parantez açmak lazım. Kaleciliğiyle takıma verdiği güveni ya da rakiplere yaşattığı bu adam gol yemez güvensizliği sabit. Mütevazılığıyla zenginleştirdiği güçlü liderliği de. Ama böyle bir sakatlıktan bu yaşta onuncu yılında bu mental sağlamlıkla dönmenin üzerinde durulmalı. Milli Eğitim'in bu adamdan yararlanması, çocuklara sporculuk dersi vermesi için bir program hazırlaması lazım. İkinci yarının başındaki Onyekuru ve Kerem hamlesi çok iyiydi. Arda ve Kılınç'ı hücumda çift on numara olarak kullanma ve Babel paradoksundan iki hızlı yedekle çıkma prensibine dayanıyordu. Nijeryalı'nın futbolu özlediğini gösteren bir golle de hemen sonuç verdi. Bundan sonra Antep, Jefferson ve Maxim'le bu kez çok adamla hücuma çıktı. Pozisyonlar buldular ama Galatasaray'da artık kontra yapabiliyordu. İlk on bire bu baskıyı kurmak belki onlar için daha doğruydu. Şeklinde konuştu. Kaynak Fanatik. Galatasaray Gedson Fernandes transferini KAP'a bildirdi. İşte detaylar. Galatasaray Gedson Fernandes'i kadrosuna kattı. yirmi iki yaşındaki oyuncu İstanbul'a gelecek. Galatasaray, Gedson'ın kulübü Benfica ile görüşmelere başlandığını kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Benfica'nın alt yaş gruplarında dikkat çeken ve iki bin on sekizde A takım kadrosuna dahil edilen Gedson, ilk sezonunda şampiyonluk yaşadı.
iki bin on sekiz iki bin on dokuzda kırk dört resmi maça çıkan genç yıldız sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine taktı. Ocak iki bin yirmide dört buçuk milyon euro bedelle Tottenham'a kiralanan Gedson forma şansı bulmakta zorlandı. Londra ekibinin elli milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanması beklenmiyor. Tottenham formasıyla on dört resmi maça çıkan Gedson skora katkı yapamadı. Galatasaray Kulübü, Gedson'ın kulübü Benfica ile görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da bir ayrılık daha. İşte yeni takımı. Süper Lig'de şampiyonluğun en büyük adaylarından olan Galatasaray, özellikle orta saha transferi için kaynak arayışına girdi. Sarı Kırmızılılara bu doğrultuda Luyindama'dan büyük bir müjde geldi. Kongolu stoper kısa süre içerisinde takımdan ayrılabilir. İşte Luyindama'ya yapılan teklif ve bonservis bedeli. Galatasaray'ın son dönemde kazandığı şampiyonluklara büyük bir katkı sağlayan Luyindama bu sezonki performansıyla büyük hayal kırıklığı yarattı. Milli takımda yaşadığı sakatlığın da etkisiyle uzun bir süre sahalardan uzak kalan Luyindama, sarı kırmızılı formayı giymeye başladığı dönemde de yaptığı kritik hatalarla sarı kırmızılı taraftarlara adeta saç baş yoldurdu. Galatasaray'ın toplamda yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna kattığı ve en büyük satış potansiyeli olarak gördüğü Luyindama için flash bir karar alan sarı kırmızılı yönetim, transfer penceresinin kapanmasına kısa süre kala gelen teklifleri değerlendirme kararı aldı. Sözleşmesi iki bin yirmi iki Haziran ayında bitecek olan yıldız isim için minimum beş milyon euroluk bonservis bedeli belirleyen Galatasaray yönetimi, Kongolu futbolcunun menajeriyle de bu süreç hakkında fikir alışverişinde bulundu. Ara transferin bitmesine kısa bir süre kala İngiliz kulübü Aston Villa'nın Luyindama için Galatasaray'ın kapısını çaldığı öğrenildi. Bir süredir Fatih Terim'in gözünden düşen ve yedek kulübesine çekilen Kongolu savunma oyuncusu Premier Lig'e gitmeyi çok istiyor. Sarı Kırmızılılar da bu transfere çok sıcak bakıyor. Aston Villa geçen sezonda Luyindama'yı takip etmiş ancak sakatlığı sebebiyle geri adım atmak zorunda kalmıştı.